Evet, aynen öyle. Müziği bile güzel ama değil mi? Ha, oynayabilir, basabilirsiniz şimdi. Evet, buraya kadar. Bol şanslar. Sadece sana bırakacağımı zannettim Erkan'ım.
Oo, yapma ya.
Bol şanslar.
Bülent Bey, merhaba, takipçinizim.
Merhaba. Ne kadar güzel.
Deniz'den geldik.
Denizli'den.
Evet.
Bir buradan selam gönderelim Denizli'ye. elli bir bini alalım bari.
Denizli.
Ay, evet. Olsun ya, fena sayılmaz ya.
Evet, fena sayılmaz.
Güzel başladınız. Majörü de aldınız. Bir şey ısmarlayalım. Bol şanslar dileyim ben.
Teşekkür ederiz Bülent Bey. Şimdi
Ne güzel. Daha demin attı, bir daha attı. Ne güzel.
yirmiye atacak. O da olur. Güzel.
Bol şanslar kardeşim. İyi şanslar. Üç tane aynı anda gelmiş oldu jackpot.
Ya vallahi.